Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün villa yapmaya çalışacağız. Olur mu bilmiyorum. Peki ama ilk önce şurayı bir düz dünya yapalım. Evet. Sonra bir de araba kullanacağımız için araba modlarını yapmam lazım. Şöyle bir tane modumuz vardı <laughs> arkadaşlar. Çok fazla mod yükledim ben. Ne varsan var. Passat bile var. B M W'yi de yükledik. Tüm şeylerimizi oluşturduk arkadaşlar. Hadi. Oyun açılacak inşallah. Ben artık elimden geleni yapacağım. Başka bir şey yapamam yani. Villayla altı otopark falan yaparım en az. Oyunumuza başladık. Hemen şuradan blok kullanacağım blokları alayım ben. <coughs> Hmm. Şöyle binanın dışını şu beyazla siyah bir de gri güzel gider aslında. Camlardan şöyle tam bu renk güzel aslında. Başlıyoruz. Hemen. Şu kadar yeter. Cumartesi günü ve pazar günü video çekeceğim arkadaşlar. Yani isterseniz izleyebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Girdik. Camlarımızı koymaya başlayalım. Eve pek benzemiyor ama sonra sonra ev yapacağım. Ay sonra daire yapacağım. Şimdilik bir kolay olsun diye ev yapalım bence. Ne diyorsunuz? Altları falan. Hemen.
Başladım. Böyle yapalım arkadaşlar. Bloklar çok fazla. Birazcık geniş gibi ama benim için sıkıntı değil. Katar katar yaparım. Bir de asıl ben nereden çıkacak kişiler. Neyse ben orasını hallederim. Hemen yapıyoruz. Hemen başladık. Tamamdır. Şimdi bu kısma bir tane daha cam ekleyelim. Karakterimizin boyu boyudu çünkü iki üç üç bloğ dört bloğ sığıyor. Hadi. Camları takmak çok zor. Özellikle ince. Kalınlar kolay ama inceler bayağı bir zor. Hemen aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayalimin hayalimin bir tane plagenimin olması benim için hiç fark etmez. Gri de olur, sarı da olur. Hani hiç fark etmez. Sadece benim için abone ol olursanız yeter. Hemen öyle yapalım. Bak. Şöyle. Devamını belki cumartesi günü de yapabilirim. Videomuz burada bitmiştir. Devamını cumartesi günü yarın kanalımda arkadaşlar. Cumartesi günü yani.